Günaydın. Kelebekler Vadisi'nde uyanış. Manzaramız böyle. Hava çok güzel görünüyor. Üçüncü gün. Bugün Kabak'a yürüyeceğiz. Yol olarak çok uzun değil. Ama zor bir yol. Çok yokuş çıkıyoruz, çok iniyoruz falan. Bakalım ne maceralar bekliyor bize. Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Güzel bir geceydi. Nisan ayında. Havadan ziyade toprak biraz soğuk. Yani uyku tulumunuz iyi olmalı, matınız da iyi olmalı. Alttan da çok soğuk alabiliyorsunuz. Nemli ayrıca. Yani hazırlık yapmak isteyen arkadaşlar olursa bunu da göz önünde bulundurması lazım.
Yine yollardayız. Yürüyüşümüz şu an Faralya'dan Kabak'a gidiyorum. Kelebekler Vadisi üstündeki Seyir Tepesi'nden çıktım. Köyden çıktık. Köy çıkışında çeşme var. Çeşmede sularımı doldurdum. Sonra patikaya girdim. Bu rota çok dik bir rota. Bayağı bir yokuş çıkıyoruz. Patikalardan gidiyoruz. Keçi yolları gibi. Ama çok sık orman dokusu var. Dolayısıyla gölge. Aslında şu an bayağı güneş tepede. Sıcak ama orman, gölgelik ve nispeten serinde yürüyoruz. Güzel. Yolu göstereyim size biraz. Bakın, işaretlemeler devam ediyor. İşaretlerin az olduğu yerlerde bazı giden arkadaşlar böyle babalar yapmışlar. Bu babalar da güvenilir. Sadece ticari işaretlere dikkat edelim. Güzel. Yorgunluk var. Kas ağrıları var. Şimdi Kabak istikamet. Kabak'a varınca sahile belki inebilirim. Çadır kurma imkanı varsa. Eğer yoksa inmeyi düşünmüyorum. Sonra oradan Alınca. Yorgunluk durumuma göre Alınca'ya devam edebilirim ya da Kabak'ta kalabilirim. Kabak'a artık inişe geçtik. Bayağı böyle dik bir yamaçtan iniyoruz. Şöyle göstereyim size rotayı. Orman, çamlık, deniz sağ tarafımızda. Yol boyunca yürüyüşçüler var. 10'da 9 yabancı. Tabii çıkışlar kadar inişler de zorluyor. Ama oksijen, çam kokusu, kekik kokusu, şu ana kadar her şey çok güzel.
Niye daha önce yapmadın dedirtiyor insana. Tabii böyle zaman zaman tehlikeli de olabiliyor. Hem çok dik hem kayalık. Ayakkabılar iyi olmalı. Bastığınız yerden emin olmalısınız. Gevşek olabiliyor. Sırt çantası hareketi kısıtlıyor. Müthiş. Kabak'tan merhaba. Şu an bir camideyim. Rota direkt önünden geçiyor. Böyle çantamı bıraktım. Böyle bir lavabo, su. İhtiyaçlarımı karşılayacağım. Ekipmanlar burada. Çantam burada. Suyumuz tazelendi. Yolda kokusuna dayanamadım. Kekiklerden topladım. Akşam çok güzel bir çayını demleyeceğiz. Yemeğime de birazcık atacağım. Küçük bir moladan sonra yürüyüşe devam. Kabak'tan geldim. Vadi istikametinden vadi rotasını takip ettim. Şu an Alınca'ya doğru devam ediyorum. Alınca yolunda böyle bir kavşak var. Bu kavşak, eğer vadiden gelirseniz yukarıdan manzara eşliğinde yürüyorsunuz. Ama bir de Kabak plajına ineceğim. Kabak plajından şelaleyi görüp çıkacağım, oradan Alınca'ya geçeceğim derseniz şu aşağıdaki yol geliyor. Ve burada kesişiyor bu yol. Burası işte Kabak, Alınca ve Kabak plajı kavşağı herhalde. Çünkü buraya da işaretlemişler bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Benim geldiğim yön bu taraf. Burası plaj tarafı. Dediğim gibi eğer plajdan gelirseniz şelaleyi görerek böyle çıkıyorsunuz. Ve Alınca'ya şu istikamete doğru devam ediyorsunuz. Şu ana kadar güzel. Yol biraz zorluyor açıkçası. Kolay değil. Ama keyifli, neşeli. Tamamen açıkta değiliz. Orman yolu olduğu için gölge de var. Birazcık serin, birazcık sıcak. Dinlene dinlene ilerliyorum. Gayet güzel.
Alınca yolu, manzara her yürüyüş bir başka güzelliğe çıkartıyor. Tam yoruldum diyorsun. Baksana şu güzelliğe. Bu arada Kabak karşısı şu alan. Bunun arkası Faralya'ydı. Böyle şu aralardan böyle yürüye yürüye tırmana tırmana geldim. Böyle bir manzara yeri. Müthiş bir gün batımı manzarası. GoPro'nun pili bitti. Onu değiştirirken biraz geç kaldım. Şöyle çok ucundan gösterebiliyorum. Zaten biraz yine böyle sisli puslu gibi. Bugünkü kamp noktamız da burası. Burada yatacağım. Günü tamamladım. Şimdi Alınca Bel arasında bir rota üstündeyim. Cennet koyuna manzaralı bir yamaç buldum. Yorgunluk kahvemi içeyim. Hava kararmadan yemeğimi yapayım. Karnımı da doyurayım. Bugün hak ettim. Çok kalori harcıyorum. Çantam ağır. Rota uzun. Bir de hep böyle bir buçuk rota, bir buçuk rota gibi yürüyorum yani. Sonra da dinlenirim.